Merhabalar, nasılsınız bakalım? Hazır Lezzet hoş geldiniz. Hazır Lezzet'te bugün yeşil elmalı göbek salata yapmak istiyorum. Dilerseniz hep birlikte yapalım. Öncelikle bir adet tavuk göğsünü tenceremize alıyoruz ve haşlıyoruz. Ve haşlamış olduğumuz eti bir tabağa alıyoruz. Soğuması için kenara alıyoruz, bırakıyoruz. Bu arada bir diş sarımsağı bir kase yoğurda eziyoruz ve bir miktar tuz ekleyip güzelce karıştırıyoruz ve kenara alıyoruz. Ve arkasından bir adet göbeği güzelce küp küp olacak şekilde doğruyoruz ve bir kaba alıyoruz. Bu arada buraya kadar izlediyseniz eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, yorum ve beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Emoji dahi olsa bir yorum yaparsanız mutlu olurum. Ve bu arada tavukları da ince ince doğruyoruz ama çok ince olacak, dişe gelmeyecek şekilde bir kaba alıyoruz ve bu arada elmalarımızın kabuğunu soymaya hiç gerek yok. Temizliyoruz ve küp küp onları da doğruyoruz ve onları da bir kaba alıyoruz. Ben turşuları doğramıştım. On turşuları da küp küp aynı şekilde doğruyoruz. Ve bu arada birleştiriyoruz. Öncelikle yeşil elmayı ekliyoruz ve arkasından tavuk ve salatalık turşusunu ekliyoruz. Ve yoğurdu ekliyoruz ve özleşene kadar yoğurt değmedik yeri kalmayacak şekilde güzelce karıştırıyoruz. Eğer ben süzme yoğurt kullandım. Eğer siz normal yoğurt kullanırsanız bir kaşık kadar mayonez ekleyebilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi servis tabağımıza alıyoruz ve deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum.